Bitcoin dominasyonu ne anlama gelir? w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Dominance, yani B T C dominasyonu, Bitcoin'in piyasa kapitalizasyonunun diğer tüm kripto para birimlerinin toplam piyasa değeri içindeki oranını gösteren önemli bir metriktir. Bu ölçüm yatırımcılara Bitcoin'in kripto para piyasasındaki gücünü ve etkisini anlamalarına yardımcı olur. Bitcoin'in dominansı yüksek olduğunda, bu durum genellikle Bitcoin'in piyasada hakim bir pozisyonda olduğunu ve diğer kripto paraların Bitcoin'e göre daha az önem taşıdığını gösterir. B T C dominasyonu, yatırımcıların piyasa trendlerini değerlendirmeleri için kritik bir gösterge olarak hizmet eder. Örneğin, Bitcoin'in dominansı yüzde altmışın üzerindeyse, bu genellikle altcoin'lerin daha düşük performans gösterdiği ve yatırımcıların Bitcoin'e yöneldiği anlamına gelir. Ancak, Bitcoin'in dominansı düştüğünde, bu durum altcoin'lere olan ilginin arttığını ve yatırımcıların daha riskli varlıklara yönelmeye başladığını gösterebilir. Bu, piyasa dinamiklerinin nasıl değiştiğini anlamak için önemli bir sinyal olabilir. Yatırımcılar için B T C dominasyonunu izlemek, stratejik kararlar almada yardımcı olabilir. Özellikle bir boğa piyasasında, altcoin'lerin Bitcoin'e göre daha fazla değer kazanma potansiyeline sahip olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Ancak, B T C dominasyonu yüksek olduğunda, altcoin'lerin potansiyel kazançları sınırlı olabilir. Dolayısıyla, B T C dominasyonunun yükselmesi veya düşmesi, yatırımcıların portföylerini yeniden değerlendirmeleri için bir fırsat sunabilir. Bununla birlikte, B T C dominasyonu tek başına yeterli bir ölçüt değildir. Kripto para piyasaları son derece volatil ve karmaşık olduğu için sadece bu ölçüme dayanarak karar vermek risklidir. Diğer faktörler, örneğin piyasa haberleri, global ekonomik durum, madencilik zorlukları ve sosyal medya etkileri de göz önünde bulundurulmalıdır. Özellikle spekülatif dönemlerde, B T C dominasyonunun yanı sıra diğer teknik ve temel analiz araçları da kullanılmalıdır.